Soruda bir sayı doğrusu modeli verilmiş ve 3 kök 2 birim uzunluğunda bir çekpas verilmiş. Çekpas eksi 1 noktasında sayı doğrusunda. Ve bu devriliyor. Şimdi bu çekpas devrildiğinde ya sağa devrilecektir ya da sola devrilecek çekpas sayı doğrusu üzerinde. Peki devrildiğinde diğer ucu hangi tam sayıya daha yakın olabilir diyor. Yani iki ihtimal var. Ya sağa ya sola. İlk önce sağa deviriyoruz. Bakın sağa deviriyoruz. Peki devirdiğimizde boyu kadar yer gidecektir. Yani ilk önce boyunu bulmam lazım çekpasın. Çekpasın boyu 3 kök 2. 3'ü içeri alıyorum. 9 olarak girer. 9 çarpı 2'den bunu kök 18 olarak buluyorum. Arkadaşlar kök 18 kök 16'yı kök 16 bakın 4'e eşit. Yani kök 16'yı birazcık geçiyor. Ve kök 16'ya daha yakın. Yani 4'e daha yakın. 4'ü birazcık geçiyor. Bakın 4'ü birazcık geçireceğim. 1, 2, 3, 4. 4 olsaydı çekpasın boyu tam 3 noktasında. Ama 4'ü birazcık geçiyor. Ama bu yine de 3'e yakındır. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır.